Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir Matic bulut madencilik platformu ve yeni bir token çıkartacak olan bu sistemi sizlere göstereceğim. Öncelikle sistemin buradaki lucky number'lar kısmından başlayayım. Minimum 5 Matic değerinde buradaki değerlere yatırım yapabiliyorsunuz. Gelecek sayının 50'den küçük mü büyük mü olduğunu burada bilmeye çalışıyorsunuz. Eğer bilirseniz hem çıkacak tokenden hem de burada yatırdığınız miktarın iki katını kazanıyorsunuz. Şimdi dostlar, buraya geldik. Yatıracağımız miktarı yazdık. Bakın, burada geliyoruz, yazıyoruz. Ben 5.5 matic yatıracağım. 5.5 matic yatırdığımızda bu kadar alıyoruz. Dediğim gibi. Burada düşük geleceğini düşünüyorum. Place a bet diyorum. Transaction error dedi. Şimdi tekrardan 5 yazacağım. Place a bet diyeceğim. Evet. Noktalı bir şey yazamıyoruz. Burada hemen bakın, onayla kısmı gelecek şimdi. Burada tabii ki 3 işlemi reddet dememiz gerekiyor. Tümünü reddedeceğiz. Evet. Şimdi buradan place a bet diyeceğim tekrardan. Buradan onaylaya bastım. Ve şu an bakın, lucky number geliyor. Bekliyoruz. Burada seçiliyor şanslı numara. Eğer dediğim gibi 50'nin altında gelirse buradaki şanslı numara, biz buradan kazanmış olacağız dostlar. Random sayı üretiliyor diyor şu an. Evet, şu an mesela you win dedi ve 46 geldiği için biz buradan kazanmış olduk dostlar. Şöyle gösterecek olursak bakın, direkt zaten ödeme hesabımıza geliyor. 5 matic yatırdık. 10 matic oldu görmüş olduğunuz üzere. Mesela bir 5 matic daha yatıralım. Bu sefer ben yüksek geleceğini düşünüyorum. Place bet diyorum. Bastıktan sonra buradan gelip onayla butonuna basıyorum dostlar. Ve yine yeni bir sayı üretmesini bekliyoruz. Bakın, buradaki sayaç dolduğu zaman çıkan sayı büyükse veya küçükse işte neye bastıysanız ona göre sizler buradan almış oluyorsunuz bakiyenizi. Göreceğiz şimdi zaten. Bekliyoruz. Dediğim gibi bu şekilde doluyor bar ve bar dolduktan sonra şanslı numara sizin söylediğiniz miktardan büyükse buradan kazanmış oluyorsunuz. Ve yüksek gelme ihtimali aynı zaten ama bakın, burada mesela görmüş olduğunuz üzere bu sefer 9 geldi. Mesela şöyle geleceğim. Şimdi de gelip buradan max diyeceğim. 5 yazacağım. Place a bet diyeceğim. Tekrardan basacağım. Yüksek geleceğini düşünüyorum yine. Onayla dedim ve yine bu şekilde yatırımı yapmış olduk. Bakalım bu sefer gelirse yine aynı bakiye çıkacağız. Şurayı kapatalım. Bu şekilde bir olay ve kazandığınız zaman buradan gelip Stars Dice'ın başlatmış olduğu tokenden kazanıyorsunuz. Her kazandığınız zaman. Şu an ben kazanırsam 9.9 matic ve 2 TTH token kazanacağım. Şu an benim bakiyemde 4 TTH var. Ayrıca bu kadar da matic bakiyem var. Bakın mesela Bakın mesela şu an 51 geldi. Sadece bir sayı üstünde olduğu için kazanmış olduk. Şöyle bir bakalım hesabımıza ödemeyi yapmış mı? Evet, bakın görmüş olduğunuz ödemiş. Bir kez daha gireceğim. Bu sefer düşük olacağını düşünüyorum. Yine yatırımımızı yapıyoruz. Onayla diyoruz. Ve yine yatırımımızı yaptık. Bekliyoruz. 50'nin altında olursa dediğim gibi kazanıyoruz dostlar. Tabii şu an burası bug'a girdi. Buraya göremiyoruz. Ama problem değil. Zaten sitede herhangi bir hile hurda gibi bir şey yok. Ne derseniz o oluyor. Bakalım olacak mı, kazanacak mıyız? Evet, mesela yine 25 geldi ve yine kazanmış olduk. Bakalım bakiyemize. Görmüş olduğunuz üzere 15 matic oldu. Bir kez daha girelim son kez. Ben yine yüksek geleceğini düşünüyorum. 5 matic 50'nin üzerine gelir. Bastım ve şu an yine bar dolmaya başladı. Az önce bug'a girmişti. Şu an düzeldi. Şimdi yine dediğim gibi 5 matic 50'nin üzerine bastık. Eğer 50 sayısının üstünde bir sayı gelirse ben direkt buradan kazanmış oluyorum. Burada düşük gelme ihtimalindeki şeylerle aynı değil sanırsam. Aynen, zaten bakın görmüş olduğunuz üzere yine düşük geldi. Daha çok düşük geliyor. Bir miktar sizden gaz fee ücreti alıyor. Ardından zaten uygulama içine yatırmış oluyorsunuz. Buradaki dediğim gibi sayacı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz bu arada. Hani mesela diyelim buradan şansı düşürüp işte alacağınız miktarı arttırmak istiyorsunuz diyelim. Buradan bakın mesela 21'in üzerinde bir sayı değil. Mesela 21'in altında bir sayı gelirse buradaki kazanma ihtimaliniz de yine %24 oluyor. Bakın mesela şöyle göstereyim. 25'in altında bir sayı gelirse biz buradan 39 matic alıyoruz. 10 matic yatırmamız halinde. %25 şansla geliyor tabii ki. Veya diyelim 80'in üzerinde bir sayı istiyorsunuz. Over'a bastınız. Şöyle tekrar yapayım. Evet, bakın mesela 80'in üzerinde bir sayı geldiği zaman over'a bastıysak 49 matic kazanıyoruz gibi gibi. Bu şekilde buradan bar çubuğuyla istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. Sistem hakkında söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok zaten. Uygulama güzel çalışan bir sistem. White paper kısmına geldiğiniz zaman da burada yine uygulama ile alakalı bilgiler var. Burada görmüş olduğunuz üzere tokenleriyle alakalı, SRX Trading ile alakalı bilgiler mevcut. Burada her oynanan miktardan da yine %10 SRX token kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Exchange Stars kısmına geldiğiniz zaman da burada TTH'larınızı uygulama içerisinden tekrardan buradan Matic'e çevireme ihtimaliniz var dostlar. Bunları yapabiliyorsunuz. Bakın buradan gelip mesela 14 yazdık. 1.12 Matic'e çevirebiliyoruz. Buna geldik, buradan Exchange'e bastık dostlar. Maksimum dedik. Sonraki dedik. Bakın buradan onayla dedim. Ve 14 SRX'i 1.12 Matic'e çevirmiş olduk. Şöyle bir bakalım.
Tabi burada yine bekliyoruz biraz. Mesela buradan iptale basarsak iptal de edebiliyor. Ama onaylanmadı mesela şu an. Görmüş olduğunuz üzere. Çünkü herhangi bir SRX'im yok. Sadece TTH'im var. Ama tabii ki SRX'leri de yine uygulama içerisine dönüştürebiliyorsunuz. 1 SRX 0.08 Matic, 1 TTH 0.04 Matic dostlar. Burada gözüktüğü üzere. Bakın mesela benim şu an 14 TTH'im var. Wait Exchange in SRX please diyor. Şimdi buradan geldik, bunu mesela onaylayacağız. Tabii gaz tahmini yapamadığı için şu an olmadı. Evet, şu an mesela exchange diyelim. Maksimum dedik. Sonraki dedik. Onayla dedik ve bu şekilde 0.56 Matic'e buradan gelen TTH'ları çevirmiş oluyoruz. Bekliyoruz. Bakın kuyruğu alındı dedi şu an. Birazdan da onaylanacaktır. Bu şekilde eğer hem kazandıysanız hem de TTH'ınız biriktiyse oynarken gelip buradan TTH'larınızı bu şekilde benim yaptığım gibi Matic'e çevirebilirsiniz. Çok az bir gaz fee ücreti alıyor Matic üzerinden ve sonrasında tüm TTH'larınızı buradan gelip Matic'e çeviriyor. Bakın mesela şu an onaylandı. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Hemen bir geri çıkacağım. Anlamadım ne oldu şu an. Reddet dedim. Etkinlik kısmında burada gözüküyor. Birazdan da zaten Matic'ler hesabımıza yüklenir. Şöyle hatta bir Ethereum ana ağına geçeyim. Buradan tekrardan Polygon'a geçeyim. Henüz yüklenmedi. Birazdan yüklenir diye düşünüyorum. Burada dediğim gibi sözleşme etkileşimleri vesaire burada zaten hepsi gözüküyor dostlar. Şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Bakın burada şu an herhangi bir TTH'im gözükmüyor. Yani uygulama bu şekilde dostlar kısacası. Ayrıca uygulamanın da Telegram grubu, yardım hattı, kanalları ve Twitter hesabı vesaire de mevcut. Kendiniz de buraları yine inceleyebilirsiniz. Yani uygulama bu şekilde dostlar. Burada Exchange Stars sitesinden gelip direkt exchange'inizi yapabilirsiniz. Yani trade'inizi yapabilirsiniz. Starsmatic zaten açık. Görmüş olduğunuz üzere starsmatic üzerinden de yine burada stake işlemlerinizi, bulut madencilik işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şu an bunun yanına bir de Stars Dice eklendi. Görmüş olduğunuz üzere. Burada Stars Dice'la yine bu şekilde yapabilirsiniz. Daha gelecek Stars Casino, Stars Bet ve Stars DeFi var. Tabii bu üçü ne zaman gelecek bilmiyoruz. Yakın zamanda gelir mi onu da tabii bilmiyoruz. Burada dediğim gibi şu an ikinci projeleri açılmış oldu. Burada elde ettiği şeyler, yani istedikleri şeyler 3 tane proje kaldı. Totalde 5 proje açıyorlar. Ve burada görmüş olduğunuz üzere 3 tanesini açtılar. Exchange Stars, starsmatic ve Stars Dice. Onun dışında da 3 tane kaldı. Bu üçünü de açacaklarını ben düşünüyorum.
Uygulama bu şekilde. Eğer sizler de bu uygulamaya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan kayıt linkine ulaşabilirsiniz. Oradan direkt MetaMask'ınız üzerinden giriş yapabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gittiyse bir like atarsanız ve yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Kanalımızın büyümesine yardımcı olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir de yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. Bu nedenle yatırımlarınızı yaparken kesinlikle bu söylediğim şeyleri unutmayın ve yatırım sağlayacaksanız bunlara göre yapın. Hepinizi seviyorum. İyi günler dilerim.